Emel Hanım, <clears throat> ben size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ee, kazanın olduğu gün yani e, yani yalan söyledim. Yani şey ben o gün kazan olduğu gün bacanağı takip ettim.
Senin yalan söylemediğin bir konu var mı acaba Yaşar?
Yemin ediyorum ben çok iyi bir adamım. Yani iyi bir adamım ama benim çevrem kötü.
Uzatma Yaşar.
Ee, <clears throat> ben olayı videoya da çektim.
Ne? Nasıl?
İşte şeyle cep telefonu kamerasıyla. Ya bu cep telefonları nedir öyle ya? El kadar alet. Ama gerçekten dünyalar sığıyor içine. Bir de şimdi şey çıkmış, duymuşsunuzdur siz onu yani. Yapay zeka diye bir şey çıkmış. Ya herkesin dilinde yapay zeka aşağı, yapay zeka yukarı, millet ağzına sakız etmiş yani.
Yaşar.
Ha, evet evet konuyu dağıtmayalım ya.
Evet.
Ee, şimdi bacanağa çarpan adam popüler bir adam. Ee, bir de şimdi ailenin etrafında sürekli dolanıp duruyor herif. Ee, bizim kız da şey işte yani Yasemin yani. Yasemin de adamın yanında işe başlamasak. Yani Yasemin'in de Ferit'le olan durumu malum biliyorsunuz. Yani ben bunları siz bilesiniz diye söylüyorum.
Göster şu videoyu Yaşar.
Tabii. Şöyle vereyim. İşte yani gördüğünüz gibi bacanağa çarpan adam Mehmet Musluoğlu. Yani bacanağı öldüren Mehmet Musluoğlu.